Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz fakat eşyaları göstereceğim size. Hadi bakalım. Bakalım efekt diye 100 yazınca olmuyor galiba. Dur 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 dur. Direkt şeye geçmem lazım. Benim hilem vardı. Şimdi buraya geliyorum. Yanmıyor aynı. Evet, şu an gündüz yaptım. Yanıyorlar. Buradakini biliyorsunuz zaten. Yapmıştım ben. Burada tekne falan var böyle tık tık diye. Ben kullanmıştım. Sonra altılı elma yiyip de yapmıştım. Videoyu sonlandırmıştım. Ben gidiyorum ya. Şuradan şöyle gideceğim. Evet, şimdi yere inmem lazım. Yoksa gösteremem. Şimdi gösterebilirim. Birincisi buraya geliyorsunuz. Malzemeler olarak en çubuğu lazım. Nasıl bir şey? Size göstereyim. En çubuğu denilen şey. Sonra geliyoruz buradan. Yarım blok lazım bize. Yarım blok nerede? Evet, bilerek buraya geldim. Evet. Ben mavi yapacağım örneği. Bundan yapıyorum. Ardından tuzak kapısı. Ama istediğiniz şeyden yapabilirsiniz. Ben kafre beyaz yapacağım. Yok. Bundan yapacağım aynen. Bir tane de şöyle aldım. Koyulması kapı. Kapılar diyor. Çıkıyoruz şimdi buradan. Şimdi en çubuğunu koyuyoruz. Bir de böyle koyuyoruz. 4 tane koyuyoruz bu arada. Bunu da buraya. Tahta gibi ses çıkıyor. Değil mi yani? Normal. Koymaya çalıştığımızda böyle gözüküyor. Biz fakat iki katı yapacağız. Yok, böyle de fazla oldu ya. Fazla oldu arkadaşlar. Evet, şunu şöyle yapacağım. Sandalye olduğu için böyle yapıyorum lan. Şunun altındakini kıracağım. Çünkü bir blok ısraf etmiş oluyoruz.
Şimdi şöyle yapacağım. Renk olduğu için şöyle yapacağım. Yok. Şöyle yapmayı planlıyorum ben böyle bir şey. Siz istediğiniz yarım bloktan yapabilirsiniz. Şimdi bak gösteriyorum. Şimdi buraya koyamıyoruz. O yüzden bunu böyle yükseltmek zorundayım. Bunu bilerek yarım blok koyuyorum. Bloktan fazla. Böyle bir şey planlıyordum hayatımda. Birinci yapacağımız yapılı bu. Bence güzel duruyor. Fakat dikkat edin, altınıza blok koymanız lazım. Böyle bir şey oldu bu. Neyse, ikinci bu sefer kolay şey yapacağım. En çubuğu falan kullanmak yasak şimdi. Şimdi ne yapacaktık? Kapı ve yarı basamakta. Tuzak kapısını da al. Şimdi sadece malzemelerimiz. İstediğiniz blok, ben bilerek böyle yaptım. Böyle yapıp da şöyle de yapabilirsiniz. Buraya iki blok koyarsanız böyle oluyor. Bir blok koyun ve beyaz da yapabilirsiniz. Biri böyle, biri böyle. Şimdi ikinci yapacağımız şey ne biliyor musunuz? Bilerek gösteriyorum bu arada envanteri. En çubuğunu alıyoruz. İşimize lazım oluyor hep. Yani. Parında en çubuğunu aldıktan sonra bize bir yarım blok lazım. <clears throat> Bu sefer değişik kullanacağım ya. Yarım blok nerede? He, bu. Ben bilerek bundan yazıyorum. Yapıyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Evet. Çekeceğim. Bir tane buraya koyuyorum. Evet. Çekmemiz lazım.
Evet. Bunu böyle çekiyoruz. Büyük bir başta oluyor. Ama böyle basit bir şey istiyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Birazdan göstereceğim. Şimdi şunları şöyle de yapabilirsiniz yani. Çiti alıyorsunuz. Normal çit de olabilir. Yapabilirsiniz. Lan nereye gidiyor? Şimdi basamak da alabilirsiniz ama öyle de çok ses çıkarıyor. Sizin kararınız. Yani güzel oluyor fakat çok ses çıkarıyor. O yüzden böyle bir şey yaptım. Bu bence diğerinden iyi. Bu blok eksik kalmış ama neyse. Evet. Buradan böyle bir şey yaptım. Eşya çerçevesi koyarak içine şey yaparsanız ben bilerek koymadım. Burayı da geçiyoruz. Şimdi amacımız ne yapmak? Biraz bir düşüneyim. Şimdi eve neler koyuyor? Şimdi bunu yapacağız. Yapmasak mı? Çamaşır makinesi nasıl yapılır? Kazanı alıyoruz. Kazan. Pardon, çok bağırıyorum da kusura bakmayın. Neyse. Şimdi suyu da alıyoruz. Bu arada. Suyu aldık. Suyu aldık. Koyduk. Bu bulaşık makinesi. Bulaşık yıkıyorsunuz. Bir daha bu. Böyle katarak şey de yapabilirsiniz. Hatta ben bir şey yapacağım. Tuzak kapısı koyacağım. Onu da şundan koyacağım. Yok, şundan koyacağım. Evet, renkli dursun. Evet, bir de böyle çevirerek, bir dakika. Evet, böyle yaptım. Şöyle kapatmak istiyorum. Kapanmıyor fakat siz blokla kapatabilirsiniz. Ben yarım blokla fazla olur ama kapanmıyor arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Bulaşık makinesi de nasıl yapılıyor? Evet, bunu koyuyoruz. Sonra ben bilerek tuğla bloğu koyacağım. Yok. Kaplama yapmak istiyorsanız eğer yarım bloktan kullanmanız gerekiyor. Aynen. Şimdi buradan tuğla basamağı alıyorum. Dış tasarımı böyle yapmak istiyorum. Ben. Böyle de olmuyor ki, tuzak kapısıyla yapacağız illa. Neyse, çarpık tuzak kapısı diyor.
Bunu da böyle mavi yaparak üzerinde artık bilmiyorum, size kalmış. Böyle bir şey yaparsınız. Açarsınız. Böyle şey yaparsınız. Sonra geri kapatırsınız. Evet, şu anda arkadaşlar 5 tanesini gösterdim. Gün batımını da diyorum, hile falan yapmayacağım. Şunları da koyayım ya. Uzun zamandır video atmıyordum. Shorts atıyordum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Şurada ve şurada ve şurada iki tane video var. Onları da tıklayıp izleyebilirsiniz. Şu güneşi bir şey yaptım ya. İstemiyorum. Heh. Bunlar da arkadaşlar ölmek istiyor. Öldü hatta. XP'ler böyle geliyor. Bazıları gelemiyor. Bak şimdi. Bazıları sadece sizi takip ediyor. Ne işe yarıyorsa. Evet, içime giriyor. Tecrübe. Evet arkadaşlar, neyse videomuzun sonuna gelelim. Bayağı bir uzayacak şimdi. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.